Cuma günü ben içeride meşgulken e, bir gürültü duydum ben, ee, onun üzerine çıktım, köşede iki, iki tane gencin köşeye döndüklerini gördüm, ellerinde do, dondurmaları da gördüm. Ee, ondan sonra kameradan baktık, 4-5 tane dondurmayı çaldıklarını anladık yani. İşte iki tane 18-20 yaşlarında, 25 yaşlarında iki tane çocuktu, gençti. Yani isteselerdi belki verirdik. <laughs> Olmadık dondurma için lüzum duymadık. Tabii en iyi dondurmayı almışlar keratalar. Çok başımıza geldi yapmasalar ama maalesef oluyor işki olmaya gerek yok. Tabii tabii verirdik canım. Yani ya tamam 15 15 liralık dondurma vermezdik de 5 liralıktan verirdik. <laughs> yanlış onlar için yanlış. Hayatları için yanlış. Bizim için 75 lira 100 lira gitmiş. Önemli değil. Yani yapmasalar iyi olurdu. Tabii helal olsun. Ne yapalım? <laughs> yani haram etsek ne olacak? Şimdi çaldıkları nokta içeriden görünmüyor. Kör nokta. Onu onlar keşfetmiş veya visibility yapmışlar önceden. Mutlaka. Çünkü ben içeride meşgulken herhalde biri bana baktı. Diğeri de görmediğimi hissetti. Çünkü görünmüyor. Bakın. Beş tane. Bak, ses bu. Bu sesi duydum. Bu sesi duydum ben. Onun üzerinden çıktım dışarı. Ben varıncaya kadar köşkeye